Devrim gerçekleşti. Hümeyni devrimi gerçekleştirdi. Sonra e, bu devrimi pekiştirmek için çeşitli kurullar kurdu. Anayasa koruyucuları vesaire. Bir de devrim muhafızları meselesine bir odaklanmak lazım. Ne demek devrim muhafızları İran için?
Şöyle, sonuçta bu devrim şöyle devrim gerçekleştirdiğinde temelde iki orta sınıf var.
Nasıl bir yapılanma bu? Hala konuşuyoruz bunu çünkü.
Yani devrimin dinamosu veya motoru dediğimiz şey ulema ve bazariler.
Hı hı.
Bir de bu ulema ve bazarilerin harekete geçirdiği alt sınıflar. Yoksullar, yoksunlar ve bu hani temelde üçlüden bahsediyoruz. Devrim gerçekleştirdikten sonra üçüncü bir orta sınıf başlıyor. Bunlara devrim muhafızları diyor. Nedir devrim muhafızları? Hümeyni devrimi gerçekleştirmiş. Ortada bir ordu var ve bu ordu iki şey arasında e, bağımsız kaldığını ilan etmiş. Bir Hümeyni'nin hükümeti var, bir de bağımsızız diyor falan.
Hı, ordu önce bağımsızız biz diyor.
Sonrasında Hümeyni gerçek şöyle, Hümeyni de şöyle düşünüyor. Ve Hümeyni'nin yanındaki Hümeyni'yi takip edenler şöyle düşünüyor. Bu ordu güvenilmez. Ansızın bize darbe yapabilirler. Dolayısıyla biz kendi İslami ordumuzu kuralım diye. Aynı zamanda orduya paralel bir ordu kuruluyor. Yeniden, sıfırdan tamamen inşa edilen bir, bir ordu. Bu ordunun e,
Ama bunu kur- kurmak için de bir maliyet gerekmiyor mu?
şöyle maliyet düşünün, zaten hepsi devrimci çatışan gruplardan geldiği için bu çatışan grupları kademeli bir şekilde şu anda Suriye'de yaşanan sürece benzer bir şey var. Sonuçta H T Ş bir çatı örgüttü ve bu çatı örgüt sadece H T Ş'den oluş şeyden oluşmuyordu.
Hmm.
Bu bütün bileşenleri bir araya getirdiler ve bu bileşenler birden bir yapı çıktı. Yani aslında bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yaşananlar şu anda veya seksende yaşanan şu anda Suriye'de yaşanıyorlar. Hmm. Hani bir şekilde bir yeni bir ordu, yeni bir düzen oluşturulmaya çalışılıyor ve bu ordunun daha İslami kriterlere bağlı bir ordu oluşturuyor. Bu ordunun, devrim muhafızlarından bahsediyorum, temelde en önemli bileşenleri Kudüs gücüyle Besiç.
Hmm.
Kudüs gücü dış operasyonlardan sorumludur. Kasım Süleymani'nin başında olduğu, yani en ünlü kişi Kasım Süleymani olduğu için örnek veriyorum. Başındaki örgütün adı Kudüs gücüdür. Bir de Besiç dediğimiz, bu Besiç pas, içeriye paslar, şey, devrim muhafızları bünyesindeki bir espiyonaj ağı gibi düşünün.
İçeriye mi?
Yani rejime gönüllülük esasıyla bağlı olan, bazıları tabii ki maaşlı oluyor. E, ma, e, esas şu an beş milyon insandan bahsediyoruz.
Yani bu bir istihbarat örgütü mü?
İstihbarat örgütü değil aslında, değil yani.
Değil aslında.
Bu Besiç'in bir, mesela Alo Besiç hattı diye bir hat var. E, yüz kırk iki miydi, yüz kırk dört mü? Ve bu gördüğü bütün uygunsuz şeyler buraya rapor edilir. Ve Besiç her olaya müdahil olma yetkisi var.
Yani dolayısıyla bunun içerisinde dünyanın dört bir yanında yaşayan işte gazeteciler var, mühendisler var, değil mi? Değil mi? Böyle
Şöyle düşünün, bir mesele, e, öğren, Tahran Üniversitesi'nde okuyorsun. Tahran Üniversitesi'nin Besiç şeyi var.
Örgütlenmesi var. Bir mesela pazardasınız, pazarda bir besic örgütlenmesi var. Sanayidesiniz, sanayide bir besic örgütlenmesi var. Yani toplumun bütün katmanlarına bir şekilde sirayet etmiş bir yapılanmadan bahsediyoruz.
Ordudan ayrı
Ordunun içinde ama daha gönüllülük esası bağlamında çalışıyor.
ve Hümeyni'ye bağlı.
Doğrudan rehbere bağlı.
Rehbere bağlı, şimdi Hamaney'e bağlı.
Hamenei'ye bağlı, dini lidere bağlı.
Ee,
Bu üç sınıf, yani dolayısıyla hani tekrar geriye bir üste çıktığımızda ulema, bazariler yani eşraf ve asker şu anda e, rejimin temel koruyucuları. Bunlardan herhangi biri taraf değiştirmedikçe İran'da değişim, dönüşüm mümkün değil.
ilginç bir şey söylüyorsunuz.
Evet.
Yani bu bunu bugünden bugünü de böyle okuruz.
Böyle okuyoruz, evet.
Peki bu devrim muhafızları o zaman e, ülkenin, devletin şu andaki koruyucuları,
Aynı zamanda en büyük tüccarı.
en büyük de tüccarı. Dolayısıyla ekonomik bir bağlamı da var.
Ekonomik Hatemül Enbiya diye bir şirketleri var. Bu şirketler Orta Asya'da yolda yapabiliyor, petrol de çıkarabiliyor, yumurta da satabiliyor, hmm. elma da satabiliyor.
Meseleyi sadece askeriyeye bağlamıyoruz o zaman.
Değil, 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 değil.
Yani bütün yaşamın ve devrimin muhafızı.
Evet, bütün havaalanları onlar tarafından kontrol ediliyor. Ülkenin bütün sınırları onlar tarafından kontrol.
İki tane para birimi mi var?
Şöyle bir aslında şöyle oradan sübvansiyon sistemini kastediyorsunuz. Şöyle gelelim. Normalde siz bir meşruiyet alanı yaratmak istiyorsanız cumhuriyetçi rejimlerde nasıl işliyor? Bir vergi mekanizması var. Bu vergi mekanizması üzerinden meşruiyet oluşturuyor. Ama İran'daki süreç sübvansiyon sistemi üzerinden yaratılıyor. Sübvansiyon ne demek? Sübvansiyon İran İslam Cumhuriyeti'nin belli belirli gıdalarda veya belirli ürünlerde bir destek paketi gibi düşünün. Ve bu destek paketinde bütün temel gıdalardan tutun da böyle lüks şeye kadar hepsinde bir sübvansiyon vardır. Mesela İran'da petrol ucuzdur. Çünkü o petrolün önemli bir kısmının teşvikini veya sübvansiyonu devlet verir. Bizde mesela en çok nerede kullanılır bu sübvansiyon sistemi? Ee, sağlıkta. İlaçta devlet önemli bir şekilde destek sunar. Orada da ama orada da her şeyde bu var. Bu sübvansiyon sistemi sadece buna sınırlı değil. Mesela dolara erişim bağlamında da bir sübvansiyon sistemi var. Şöyle, mesela siz devrim muhafızları üyesisiniz. Bir para bozdurmaya gidiyorsunuz. Atıyorum yüz dolarınız var. yüz dolarınızı on bin T L'ye bozarken ben devrim muhafızları üyesi değilim. yüz dolarımı bozdurmaya gidiyorum ve bunu beş bin T L'ye bozuyorum. Ve bu aradaki fark, hani her bir yüz dolardaki oluşan beş bin fark doğrudan devletin kasasından hmm.
Fark.
çıkıyor. Ve bu ister istemez buradaki bu düzensizlik doğrudan ekonomiye sirayet ediyor. Yani yirmi sekiz, yirmi sekiz Aralık'ta başlayan ekonomik krizin teknik sebebi bu. bu.
Ortada. Çünkü bu fark çok ciddi olduğu için bir devalüasyona sebep oldu ve krizi tetikledi.
Aslında bugünkü başlayan protestoların temelinde bu yatıyor.
Bu yatıyor, evet.
Tam soracağım soru da buydu.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.